Urfa'daki e, sel felaketinden dolayı şehrimizde e, sular altında kalan e, ailelerimize destek için e, buradayız. E, hepsine geçmiş olsun diye diliyorum. E, İnşallah bundan sonra böyle e, afetler görmeyiz ülkemizde.
Urfa'dayız. Yaşanan sel felaketi sonrası yaşanan sıkıntıları gidermek adına Ceyhan Belediye Başkanımız burada hemen ilk anda elini uzattı, su getirdi, yiyecek getirdi, giyecek getirdi. Bunları şu anda örgütümüzle beraber alıyoruz ve ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Felaketler öldürmez, yanlış yapılaşmalar, yanlış imar yapılanmaları ne yazık ki bir afeti acısını hafifletemeden yeni bir felaketin acısını paylaşmaya çalışıyoruz. Dileriz ve isteriz ki bu topraklarda bu felaketleri bir kez daha yaşamayacak önlemleri, tedbirleri alırız. Halkımızı duyarlılığa çağırıyoruz tekrar. Dayanışma yaşatır, dayanışma acılarımızı azaltır. Su talebi var Urfa halkının ciddi anlamda. Çünkü şebekeler tamamen durmuş durumda, su yok. Dolayısıyla acil su talebimizi bir kez daha buradan yeniliyoruz ve Ceyhan Belediye'mize, kıymetli belediye başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına çok ama çok teşekkür ediyoruz. Çünkü depremde büyük çaba sarf ettiler. Deprem bölgelerinin tümüne ulaştılar. Bugün de buradalar. Onlara bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Dönüşen yağmur ve patlayan altyapı ve kanalizasyon e, borusu sonucunda e, vatandaşlarımız hayatlarını kaybettiler e, ve yaralarını gördük. E, can ve mal kaybına neden oldu. E, tabii ki Cumhuriyet e, Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Şanlıurfa'mıza Genel Başkanımıza Meral Akşener ve
Bir dakika, bir dakika abi. Vekilim bir dakika.